Orta Doğu'da güvenlik, askeri, siyasi, ekonomik düzeydeki değişimleri konuştuk hep beraber. Rojava ve Türkiye'de barış ve demokratikleşme sürecini ve özellikle bölgede demokratikleşmenin neden acil bir ihtiyaç olduğunu hep birlikte değerlendirdik. Ardından Avrupa'da Alevi canlarla bir araya geldik. Alevi canlarla barışı konuştuk, halk buluşmaları gerçekleştirdik. Türkiye'de ve diasporadaki bütün Alevi canlar barıştan ve demokrasiden yana. Ama temkinli olduklarını da yaptığımız her buluşmada ısrarla da ifade ediyorlar. Türkiye'de devletin yürüttüğü Alevi politikası açılımını samimiyetten uzak, tarihsel asimilasyoncu politikanın bir devamı olarak görüyorlar. Alevilik bir inanç, cemevleri bir ibadethane olarak tanınmalıdır vurgusunu özellikle belirtiyorlar. Bütün farklı halklar ve inançlar eşit yurttaşlık hakkı temelinde özgür ve eşit yaşayacağı bir hukuk ve bir toplumsal zeminin inşasının ne kadar önemli olduğunu ısrarla vurguluyorlar. Kendilerinin özne olduğu, taleplerinin duyulması, başta kimlik ve inanç olmak üzere bu taleplerinin görünür olmasının özellikle altını çizdiler. Gelip bizlerle tartışan, görüş ve öneri sunan, değerlendirme yapan, bizleri büyük bir özveriyle karşılayan Alevi canlarımıza buradan bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Mecliste de, toplumsal mücadelede de onların sesi ve can yoldaşı olmaya devam edeceğiz. DEM Parti her daim Alevi canlarla beraber mücadele etmeye devam edecek. Değerli arkadaşlar, yine geçtiğimiz hafta içinde KESK eş başkanları ve KHK'lılardan oluşan bir heyet bizleri ziyaret etti. Bugün de KESK eş başkanımız burada. Bir kez daha KESK'li arkadaşlarımıza ve KHK'lı yoldaşlarımıza hoş geldiniz diyorum grubumuza. Bütün Türkiye kamuoyunun izlediği gibi KESK'in başlatmış olduğu bir yürüyüş vardı ve şu şiarla yola çıktılar. Hukuksuzluğa son, işimizi geri alacağız. Ankara'ya geldiklerinde ne yazık ki kamu emekçileri çok şiddetli bir polis müdahalesiyle karşılaştılar. Bunu buradan bir kez daha kınıyoruz. KHK'lılar görevlerine iade edilmelidir. KHK'lılar yalnız değildir. Bizler de mücadelenizin yanında olmaya devam edeceğiz.
Evet değerli halklarımız, 2 gün önce sevgili Figen Yüksekdağ ve sevgili Selahattin Demirtaş'ı eş başkanımız Tuncer Bakırhan'la beraber cezaevlerine giderek ziyaret ettik. Öncelikle şunu belirtmeliyim, sağlıkları, moralleri çok yüksek, barışa olan umutları çok yüksek ve hem sizlere, mücadele arkadaşlarına hem bütün Türkiye halklarına selam ve sevgilerini iletiyorlar. Bizler, milletvekili arkadaşlarımız, mahpusların aileleri, cezaevi görüşüne giden herkesin şu noktanın altını çizdiğini belirtmeliyim. Mahpusların bu süreçten ciddi beklentisi var. Bu sürecin adı barışsa gerekli adımlar atılmalı, yasal düzenlemeler yapılmalı, barış tek tarafın adımlarıyla inşa edilemez, devlet ve iktidar somut adımlar atmalı. Bunlar cezaevinde bizler kimi ziyaret ettiysek ve mahpus aileleri ve yakınlarının bizlere görüş ve önerileri çerçevesinde ulaşmış olan görüşlerin özeti. Biz çok kez söyledik, sonuç alana kadar da söyleyeceğiz. Kobane Kumpas davasında ceza verilen sevgili Selahattin Demirtaş için AİHM 3. kez ihlal kararı verdi. Bu karara göre Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve bütün Kobani Kumpas davasında tutuklu bulunan arkadaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır. Bir saat dahi içeride kalmamalılar. Ortada çok önemli bir karar var ve biz bu kararın bir an önce hayata geçmesinin burada bir kez daha vurguluyoruz. Arkadaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır. Evet değerli halklarımız, öte yandan Anayasa Mahkemesi Tayfun Kahraman için 31 Temmuz'da verdiği ihlal kararının gerekçesini 17 Ekim'de açıkladı. Gezi davasında 18 yıl hapis cezası alan Tayfun Kahraman'ın başvurusu kabul edildi. Yargılamanın hakkaniyete uygun olmadığını, adil yargılanma hakkının ihlal edildiğini belirtti. Sadece Tayfun Kahraman değil, Osman Kavala, Çiğdem Mater, Mine Özerden, Can Atalay aynı hukuksuzlukla içerideler ve onlar da serbest bırakılmalı. Daha yakın zamanda Osman Kavala kendisine ziyaret için gelen milletvekillerinin ziyaretlerine izin verilmediğini açıkladı. Bu hukuksuzluklar derhal son bulmalıdır ve Gezi tutsakları serbest bırakılmalıdır.
Değerli halklarımız, dün aralarında seçim bölgem olan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar'ın da bulunduğu çok sayıda belediye başkanı ve beraberinde yargılananlar hakkında toplamda 100 yılları aşan hapis cezasıyla iddianame açıklandı. CHP belediyelerine yönelik operasyonların siyasi saikle yapıldığının altını defalarca çizdik. Bir kez daha buradan ifade ediyoruz. Ekrem İmamoğlu ve tüm seçilmişler bu şekilde yargılanamaz, derhal serbest bırakılmalı. Tutuksuz bir şekilde yargılanmaları pekala devam edebilir ve serbest bırakılarak görevlerinin iadesi sağlanmalıdır. Ve yine değerli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde DEM Parti bileşenimiz olan Ezilenlerin Sosyalist Partisi Genel Başkanı Deniz Aktaş ve Sosyalist Kadınlar Meclisi Genel Üyesi Ebru Yiğit'e verilen 17 seneyi aşan cezayı huzurunuzda kınıyorum. Barışı konuştuğumuz bu günlerde böyle cezaların yağdırılmasını asla doğru bulmuyoruz. Yoldaşlarımız şahsında cezalandırılmak istenen halkların eşitlik ve özgürlük mücadelesidir. Bizler buradan bütün siyasi tutuklulara, mahpuslara selamlarımızı iletiyoruz ve onlar özgürleşene dek mücadelemiz devam edecek. O duvarları bizler mutlaka demokrasi mücadelemizle yok edeceğiz. Değerli Türkiye halkları, kıymetli yurttaşlarımız, 22 Ekim, 27 Şubat, 5 Mayıs, 11 Temmuz. Türkiye'de barış umudunun yeşerdiği günlerin tarihi. 7/24 yürüttüğümüz barış çalışmalarında bütün toplumsal ve siyasal kesimlerden şu değerlendirmeleri duyuyoruz. Sizleri sadece, yani DEM Parti'yi bizler bu süreçte sahada görüyoruz diyorlar. Süreç için sadece sizler bizleri ziyaret ediyorsunuz. Süreçle ilgili görüş alışverişinde bulunuyorsunuz, değerlendirmelerimizi alıyorsunuz, bilgilendirmede bulunuyorsunuz. İktidar ve muhalefet barışın toplumsallaşması için sahada değil. Yasal düzenlemelere ilişkin atılmış henüz bir adım dahi yok. Barışı herkes ister ama iktidardan doğru söylemi aşan, güven oluşturan somut adımlar yok. Bunlar çok gerçekçi değerlendirmeler hakikaten. Türkiye'nin elinde tarihi bir fırsat var.
Bu kürsüye her çıktığımızda partimiz adına konuşan her sözcümüz bu tarihsel fırsatın altını önemle çiziyor. Çünkü biz DEM Parti olarak Türkiye'nin elindeki bu tarihi fırsatı çok önemsiyoruz. Çok kıymetli ve çok değerli buluyoruz. 100 yıllık bir sorunu çözmek, 50 yıldır devam eden savaş ve çatışmaları bitirmek gibi tarihi bir fırsat. Antidemokratik uygulamalarla derinleşen yönetim, siyasi, toplumsal ve ekonomik krizlerin çözüm kanallarını açacak demokratik dönüşümü sağlamak. Bunlar tarihi fırsatlar değil mi? Bunlar uğrunda çok emek vermemiz gereken tarihi fırsatlar. Herkesin görev ve sorumlulukları belli aslında. İktidar ve devlet yasal düzenlemeler başta olmak üzere somut adımlar evresine ivedilikle girmeli. Güven arttırıcı adımlar ivedilikle atılmalı. Toplumsallaşmayan barış sonuç alamaz. Barışın toplumsallaşmasının yoluysa başta kadınlar ve gençler olmak üzere toplumun bir bütün olarak barışın mimarı haline gelmesiyle mümkün. Burada iktidar, muhalefet, herkese ama herkese, hepimize çok büyük görev ve sorumluluklar düşmektedir. Komisyonun önümüzdeki süreçte somut adımlara yoğunlaşması, tekil, özgül, bütüncül geçiş yasalarının çerçevesinin bir an önce çizilmesi, 2026 yılı bütçesi genel kurula gelmeden yasal düzenlemelerin yapılması hem güven arttıracaktır hem bu sürecin başarıya ulaşması için son derece ön açıcı olacaktır. Ve bakın Sayın Numan Kurtulmuş beraberindeki heyetle Diyarbakır'a bir ziyaret gerçekleştirdi. Meclisin resmi hesabından diğer diller gibi Kürtçe paylaşım yapıldı. Önemlidir, anlamlıdır. Ve şimdi soruyoruz. Meclis resmi hesabı Kürtçe paylaşım yapınca Türkçe'ye veya başka bir dile halel mi geldi? Ülke bölündü mü? Hayır. Tam tersi. Tam tersi bu ülkede yaşayan milyonlar Kürdü tanımış oluyor, ana dillerine saygı göstermiş oluyor. Tam da iç barıştan kastımız olan bu ülkede yaşayan Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Hristiyanıyla, yani ez cümle bütün farklı halkların ve inançların bütünleştiği bir toplumsal birlik ve beraberlik oluşur. Cumhuriyeti demokrasiyle Kürt halkını demokratik bir cumhuriyet idealine yaklaştırmaktan hiç kimse kaybetmez. Tam tersi toplum kazanır, demokrasi kazanır.
Ama sanki bir şeyi eksik söyledim. Çok pardon, düzelteceğim bu eksiği. Irkçılar, ırkçılıktan siyaset devşirenler bu adımlarda kaybeder. Bu adımları istemezler. Bakın, atılmayan her adım, yaşanan her gecikme süreç karşıtlarını cesaretlendiriyor. İşte görüyoruz, sürecin ritmi düştükçe savaştan yana olanların cesareti artıyor. Ve adeta tüm tuşlara basılmışçasına sistematik olarak barış karşıtı sesler yükseliyor. Süreç bitsin, ölümler sürsün diyorlar mealen. Peki kim bunlar? Neden bu kadar ısrarcılar? Bunlar yıllarca savaş siyaseti yapanlar, siyaseti çatışmadan ibaret görenler ve bundan nemalananlardır. Şimdi barış onların tüm varlık nedenlerini ortadan kaldırıyor. Mecliste bu savaş hamasetini yapanları çok iyi görmemiz lazım. Ama bir şeyi de unutmamak gerekiyor. Bu siyasetçilerin sesinin onların partilerine oy veren insanların sesi olarak görmeyelim, o yurttaşlarımızın sesi olarak görmeyelim. Çünkü hangi anne evladının ölmesini ister ki? Hangi baba çocuğunun cenazesini beklemek ister? Hangi kardeş kardeşini toprakta aramak ister? Hiç kimse bunu istemez. Hiç kimse. Ve şuna yürekten inanıyorum ki bu topraklarda yaşayan her insan barışın bu topraklara gelmesini, demokrasinin bu topraklarda inşa edilmesini canı gönülden ister. O meclis kürsülerinde çığlık atanlar, kendi kapalı dünyalarında yaşayan bir avuç ayrıcalıklı azınlıktır. Onlar kendi imtiyazlı hayatları bitmesin diye Kürtlerle eşitlenmemek için bu adımları attıklarını biliyoruz. Bu sistematik provokasyonlara papuç bırakacak değiliz. Tek sermayesi nefret olan bu kesimin ırkçı hayallerinin toplumu bölmesine izin vermeyeceğiz. Ve bedeli ne olursa olsun onurlu bir barış ve demokratik bir cumhuriyetin inşası için sonuna kadar çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız ve hep beraber başaracağız. Değerli arkadaşlar, değerli halklarımız, bakın 86 milyonun huzurunda bütün milletvekillerimize, partililerimize çağrıda bulunuyorum. Bu ırkçılarla atışma sarmalına girmeyeceğiz. Onların belirlemek istediği dar alanda siyaset yapmayacağız.
Enerjimizi barış ve demokratik toplumun inşasına harcayacağız. Geçim derdindeki milyonlara, adalet arayanlara, barış özlemi çekenlerin umuduna, mücadelesine güç katacağız. İnsana dokunan, hayata anlam katan, somut çözümler üreten bir dille konuşacağız. Süreç karşıtlarının tahriklerine asla gelmeyeceğiz. Onların oynadığı oyunu ifşa edeceğiz. Çünkü biliyoruz, hakaret, küfür siyaset değildir. Siyasetin bittiği yerdir. Bütün bu gürültü patırtı siyasi tükenmişlik sendromunun ta kendisidir. Kürt düşmanlığını savaş seviciliğiyle birleştirenlere geçit vermeyeceğiz. Bizler demokratik müzakere ve mücadele ilkeleriyle siyaset yapmaya devam edeceğiz. Toroslardaki çiftçinin, Mezopotamya'daki emekçinin, Ege'deki üreticinin birlikte adalet aramasından korkuyorlar. Onlar İstanbul'da Türk işçiyle Kürt işçinin ekmek mücadelesini beraber vermesinden korkuyorlar. Onlar kadınların toplumda ve siyasette eşit olmasından korkan, derin, karanlık ve her an şiddet üreten erkek aklın ta kendisidir. Onlar nefret ekiyor, biz barış biçeceğiz. Onlar karanlık saçıyor, biz ışık olacağız. Umut olacağız, can olacağız, barış olacağız. Barışı ve demokrasiyi bu topraklarda her şeye rağmen hep beraber inşa edeceğiz. Değerli yurttaşlarımız, yeni bir AKP taktiğiyle karşı karşıyayız. Toplumun sinir uçlarını gerecek düzenlemeleri basına sızdırıp toplumun gazını almaya çalışıyorlar. Bunun son örneğini 11. Yargı Paketi adıyla kamuoyuna sızdırılan taslakta görüyoruz. İktidarın yargı paketleri topluma daha çok güven, çözüm, adalet altında yaşayan her bir insanın eşit bir şekilde hukukunu korumaktır. Devletin görevi bu çeşitliliği cezalandırmak değil, güvence altına almaktır. Her yurttaş cinsel yönelimi, cinsiyet kimliği, inancı, dili, kültürü ne olursa olsun eşit haklarla ve onurlu bir yaşamı hak etmektedir ve buna saygı duyulmak zorundadır.
Nasıl ki sizin yaşam tarzınıza hiç kimse müdahale etmiyorsa, siz de başkasının yaşam tarzına müdahale edemezsiniz. Devlet otoritesi ve yargı elinizdeyse bu hakkı kendiniz de göremezsiniz. Bakın toplumun %76'sı ekonomi olumsuza gidiyor diyor. %70'i demokrasi ve yargı kötüye gidiyor diyor. Merkezi hükümetin görevi bu can yakıcı sorunlarla ilgilenmektir. Ama iktidar insanların yaşam tarzına müdahale eden yasaların ve algı yaratmanın peşinde. Nefret suçlarının önünü açma peşinde. Çıkaracağınız yasalar yargılama yetkisi yaratabilir sizlere ama toplumsal hiçbir sorunu çözmez, meşru da değil. Hukuka ve adalete ekmek kadar, su kadar ihtiyacımız olan bir dönemden geçiyoruz. Bakın Rojin Kabaiş'e adalet, Hakan Tosun'a adalet diyor milyonlar. Rojin üniversiteyi kazanmış, gelecek hayallerinin yeşerdiği çağında hayattan koparıldı. Bir yıldan fazla zaman geçti. Rojin'in ailesi ve kamuoyu ilk günden beri adalet talebinde bulunuyor. Son çıkan raporla birlikte bir kez daha Rojin için adalet sağlanmalıdır diyoruz. Yine Cizre'de 43 öğrenciye cinsel tacizde bulunan müdür yardımcısı Burak Ercan, onun hakkında verilen hapis cezası bozuldu ve Cizre halkı adalet nöbetinde, Cizre halkı bu konuda adalet istiyor. Her gün binlerce kişi soruyor ve eylemler yapıyor. Toplumun adalet talebi bu kadar canlıyken toplumun sinir uçlarıyla oynamak, adaletin kırıntılarını dahi düzenlemeler yoluyla ortadan kaldırma gayreti yanlıştır, yanlıştır, yanlıştır. Kabul etmiyoruz. Meclise de gelmemesi için de elimizden gelen her türlü çaba içinde olacağız. Evet değerli yurttaşlarımız, Cumhurbaşkanı Yardımcısı 2026 yılı merkezi yönetim bütçesini açıkladı. Tarih boyunca bütçe teklifleri iktidarın siyasi omurgasını gösterir. Bütçeler iktidarın hangi sınıfın iktidarı olduğunu gösterir. 2026 yılı merkezi yönetim bütçesi AKP'nin halktan ne kadar koptuğunu, maliyetleri nasıl işsizlere, gençlere, emeklilere, kadınlara, esnafa yıkmak istediğinin kanıtı olan bir belgedir. DEM Parti olarak 2026 yılı bütçesinin geçmiş bütçelerden farklı olarak tercihlerini yoksuldan ve toplumsal barıştan yapması gerektiğinin üzerini ısrarla çizdik. Bunun mücadelesini yürüttük, yürütmeye de devam edeceğiz. Ama ne yazık ki bu iktidarın dönüp dönüp önümüze getirdiği bütçenin mantığı, yaklaşımı ve tercihi.
Getirdiği bütçenin mantığı, yaklaşımı ve tercihleri. Yaklaşımı ve tercihleri.